Asker mevzi alsın.
Ne oluyor komutanım?
Yalnız değiliz. Mevzi alın.
Hayat! Ses! Bizimkilermiş komutanım.
Kıdemli Yüzbaşı Yiğit Alkan.
Binbaşı Barış Kalender.
Komutanım, yeni ilçe karakol komutanımız komutanım.
Hayırlı olsun komutanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yiğit Yüzbaşı. Timlerin geçiş yolları belli değil mi Ergun Başçavuş? Nasıl oluyor böyle bir yanlışlık?
Ergun Başçavuş'umun bir kabahati yok komutanım. Biz birkaç gündür dağlarda çatışmadaydık. Merkezle irtibatı kesmiştik.
Ee, yakaladınız mı hepsini?
Hepsini tek tek.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Eğer müsaadeniz olursa bu akşam karakolda kalmak istiyoruz. Herkes oldukça yorgun.
Ne demek? Şeref duyarız. E, araçla götürelim sizi.
Yer varsa seve seve.
Hmm, biraz sıkışacağız ama yani yürümekten iyidir.
İyidir komutanım.
Hadi gidelim. Gözünüzü dört açacaksınız arkadaşlar. Bir dahaki sefer karşınıza çıkan dost olmayabilir.
Komutanım bir şey ister misiniz? Çay, kahve?
Kant getir bana oğlum, kant. Bir de battaniye getir, yastık getir, burada kalacağım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Komutanım müsait misiniz?
Gel Yiğit gel.
Bu has Antakya kahvesi köylerde üretiliyor.
Öyle mi? Otursana.
Orhan Yüzbaşı senin devrenmiş öyle mi?
Evet komutanım. Okulda aynı koğuştaydık.
Bunlar çekmecede kalmış. Belki ailesine sen vermek istersin diye düşündüm.
İyi adamdı. İyi askerdi.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Biz ölmeye, öldürmeye talimliyiz de işte. Olan bu çocuklar oluyor. Sizin çocuğunuz var mı komutanım?
Var. Sekiz yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Senin? Yok.
Benim yok komutanım.
Orhan Yüzbaşı'nın şehit olduğu eylemin ardında Çiyan kod adlı teröristin olduğunu rapor etmişsin, okudum.
Evet.
Kafama takılan bir şey var. Bu adam hep Irak sınırına yakın bölgelerde eylem yapmış bugüne kadar. Şimdi bunlar üst düzey adamlarını neden bölgesinden bu kadar uzağa yollamışlar?
Hiç merak etmeyin komutanım. Onu yakaladığımda bizzat soracağım kendisine. Müsaadenizle.
Kahve için tekrar teşekkür ederim. İlk fırsatta deneyeceğim.
Afiyet olsun komutanım.
Sevgilim, burası bizim evimizin arka bahçesiymiş. Baksana kocaman çok güzel bir bahçemiz var. Şu an olduğun yer bizim mutfağımız. Burası. Burası bizim mutfağımız sevgilim. Salondayız. Baksana kocaman bir salonumuz var. Şurası bizim yemek masamız. Burada koltuğumuz var. Burada da televizyonumuz. Yatarak televizyon seyredebiliriz. Burası bizim yatağımız. Çok rahatmış. Gel biraz da ben seni çekeyim. Ah çok yakışıklısın. Yiğit bak ne yapıyorsun? İn oradan.
Niye?
E çocuğun yatağına basıyorsun.
Ne ara geldik çocuk odasına?
Sevgilim ikinci yılımız dolmak üzere artık.
Gel.
Size acil kodlu bir arama var komutanım.
Oğuz, herkesi uyandır. Acil çıkıyoruz. Hadi.